Evet, döndüm buraya. Artı 9. Ne yaptık? Önce payda eşitledik. Ondan sonra ortak payda yazdık. En son olarak işlem aşamasına geçtik. Artı 9 eksi artı 4 bölü 15. O da artı 9 eksi 4 bölü 15 yapar. İşlem yapacağız. 9 eksi 4 5 bölü 15 yapacaktır. Artı 5 bölü 15 ya da 5 bölü 15. Sadeleştirmek istersen sadeleştirirsin. 3'e bölersin. Pardon 3'e diyorum ya. Kafam karıştı. 5'e bölersin bu ikisini de. 5'i 5'e böldüm. 1, 15'i 5'e böldüm. 3, bu 1 bölü 3 diye de bunu yazabilirsin. Bu şekilde yapılır. Tamam mı?
Tamam.
Bakın bu üç aşamaya dikkat ederek yapacaksınız. İlk başta yaptığınız örneklerde her zaman bu aşamaları yazın. Birkaç tane örnek yazayım ben size şimdi. Bu örneklerde aşamaları yazarak yapın. Ondan sonraki örneklerde artık zaten kendi kendine geliştiği için aşamaları yazmanıza da gerek kalmaz. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik şu kısmına. Bakınız birkaç tane örnek yazacağım dedim size. Yapacağınız şeyler zaten belli. Birkaç tane örnek yazayım. Birincisi, birinci örnek. Eksi 2 bölü 3 artı eksi 3 bölü 4 olsun. Bunu çözün. İkinci örnek 3 bölü 5 eksi artı 2 bölü 4 olsun. Benzer rakamlardan yapmaya çalışıyorum. Eksi 3 bölü 7 eksi artı 4 bölü 5 olsun. Bakın toplama çıkarma artık sırası fark etmiyor. Eksi artı zaten toplama çıkarma ile işimiz yok dedik ya. Tam sayılarda hep ekleme işlemini çeviriyorduk. Burada da aynı işlemi yaparak yapabiliriz. Eksi 2 bölü 5 artı eksi 3 bölü 4 şeklinde yine yapabilirim. Beşinci örneğim olsun. Karışmasın diye kırmızı yazayım. Eksi 1 bölü 2 eksi eksi 3 bölü 4 ve altıncı eksi 2 bölü 3 eksi artı 3 bölü 5 şeklinde yapmış olayım. Evet. Bunlar örneklerimiz olsun arkadaşlar. Bunları çözmeye çalışırsınız.
Evet, son olarak neydi? Tam sayılarla çıkarma ya da toplama yapılırken arkadaşlar bileşik kesire çevirerek işlem yapmak gerekir. Yani şöyle bir soru gördünüz örneğin. 2 tam 1 bölü 3 eksi artı 1 bölü 4 diye bir işlem gördünüz. Ne yapacaktık biz? 3 tane aşama dedik değil mi? Birinci aşama payda eşitleme aşaması. Payda eşitleme aşamasında önce bir ön aşamamız daha oluşmuş oluyor. Bunu bileşik kesire çevirin diyor. 2 kere 3 6 çarptım. Bunu da topladım. 6 bir daha 7 bölü 3 şeklinde bunu da bileşik kesire çevirmiş oldum. Eksi artı 1 bölü 4 şeklinde yazdım. Şimdi bu ne oldu sayı? 7 bölü 3 eksi artı 1 bölü 4 şeklinde döndü. Bunu 4 ile genişleteceğim. Payda eşitledim. Bunu 3 ile genişleteceğim. Payda eşitleyip ikinci aşamaya aktarayım bunu. 4 kere 7 28. 4 kere 3 12 oldu. Sonra eksi bunu da genişletiyorum. Artı 3 bölü 12 şeklinde bunu da yazmış oluyorum. Sonra devam edeceğim. İkinci aşamaya geldim. İkinci aşamaya ne yapacağım? Ortak payda da yazacağım. Ortak payda da hemen yazalım bunları. Sayıları artık işaretle ilişkilendiriyorum. 28, 28'dir. Eksi artı 3. 28 eksi artı 3 bölü 12 şeklinde yazıyorum. Tamamen düzenleyeyim bunu. 28 eksi 3 bölü 12 olacak şekilde yazdım. En son olarak üçüncü aşama işlem yap diyor. Üçüncü aşamada hemen yapayım işlemi de. 28 eksi 3 25, 25 bölü 12 olacaktır bu işlemin de sonucu. Evet.